Selam arkadaşlar, bu benim dördüncü vlogum. Hızlıca bir yatağımızı topluyoruz, kahvemizi içiyoruz ve bahçeye gidiyoruz. Mandalina topluyoruz. Burada toplarken çekmek istedim kendim de. Bahçeyi gösteriyorum. Eve dönüyoruz. Ve eve gidince hemen Dali'nin kolay tarama spreyiyle saçlarımızı tarıyoruz. Makyajımıza başlıyoruz. Pastelin gözaltı gözüstü kapatıcısını kullanıyorum burada. Burada far uyguluyorum. Akşam misafirliğe gideceğimiz için hazırlanıyorum burada. Burada NYX'in bir farını kullanıyorum. Hangisi olduğunu zaten gösteriyorum videoda. Sürelim, sürelim, sürelim. Sürelim Esroş'cum. <laughs> Burada sürmeye devam ediyorum. Bitmiyor makyaj. Burada kirpik kıvırma aletiyle kirpiklerimizi kıvırıyoruz. BB krem ve pudralama işlemi de bittikten sonra hafif bir gloss sürüyorum. Daha sonra misafirliğe gidiyoruz. Bir şey atıştırıyoruz. Konuşamadım. Kahve içiyoruz ve hızlıca bir çiçekçi gördüm. Onu çekiyorum. Burada Osmaniye sokaklarını gösteriyorum size. Burada AVM'ye gidiyoruz. Kısa bir AVM turu yapmak istedik. Koton, Penti, ardından Defacto'yu geziyoruz. Üst kata çıkıyoruz. Ve olmazsa olmazımız gratis'e giriyoruz. Burada bakıyoruz neler var neler yok. Bu arada %50 indirim varmış. Burada tekrar AVM'nin içini gösteriyorum. Şekerlemeler, alt kata iniyoruz. Watsons turu derken tekrar AVM'yi gösteriyorum. Yılbaşı için hazırlanmış ve gün biter.